Artık nüfus müdürlüğüne gitmeden dakikalar içerisinde kolay ve basit bir şekilde adresinizi değiştirebiliyorsunuz. İster biriyle oturun, isterseniz boş haneye geçin. Dakikalar içerisinde adresinizin değiştiğini göreceksiniz. Peki bunlar nasıl oluyor? Gelin hep beraber detaylara bakalım. Evet, GTV'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda adresinizi e-Devlet üzerinden nasıl değiştirebileceğinizi anlatacağım. Öyle ki artık nüfus müdürlüğünün kapısının önünde bile geçmenize gerek yok. Gerçekten çok basit. Öncelikle arkadaşlar bize destek olmanız gerekiyor. Gerçekten desteğiniz çok önemli. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız, gerçekten bize destek vermek istiyorsanız kanala bir önce abone olmanız gerekiyor. Bildirimleri açarsanız çok iyi olur. Bu video faydalı zaten. O yüzden bir beğeni yaparsanız, videoyu beğenirsiniz. Gerçekten çok ama çok seviniriz. Takılmış olduğunuz yerlerde de soru sorabilirsiniz. Yorumlara yazın. Ben olabildiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Bu arada desteğinizi biraz daha fazla göstermek isterseniz de süper teşekkür butonunu kullanarak küçük bir ücret karşılığında bize destek olabilirsiniz diyelim ve hızlı bir şekilde başlayalım. Bu yaptığımız işlemlerle ilgili iki link paylaşacağım sizlerle. O linkleri de kullanabilirsiniz. Ama ben size basit olarak arama bölümünden nasıl bu işlemleri yapabileceğinizi anlatacağım. Şimdi öncelikle eğer boş bir adres için işlem yapacaksanız, yani boş bir adrese geçecekseniz arkadaşlar bu video size göre değil. Daha önce bu konuda bir video çektim. Yani boş bir adrese geçmek istiyorsanız videonun açıklama, yorum ve kartlar bölümünde bulunan linki tıklayarak o videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü o videoda detaylı bir şekilde boş bir adrese nasıl geçebileceğinizi anlattım. Bu video farklı. Bu videoda ise dolu bir adrese nasıl geçebileceğinizi anlatacağım. Yani daha önce başka bir yerde olduğunuzu düşünüyorum ve şu anda geçmek istediğiniz yerde bazı kişiler oturuyorsa bu dolu bir eve ya da dolu bir adrese geçme anlamına geldiği için bu videoda onu anlatacağım. Evet, ışığımız da kapandı. Şöyle açalım ve hızlı bir şekilde başlayalım o halde. Şimdi öncelikle evde oturan kişi size bir onay vermesi gerekiyor tabiri caizse böyle, ama muvaffakat diye geçiyor. Kişi size bir muvaffakat vermesi gerekiyor. Eğer kişi size güveniyorsa veya kişi şifrenizi size verebilecek durumdaysa şifresini isteyin, kendiniz yapın. Ama o yapamıyorsa bu videoyu gönderin. Daha doğrusu o şifreyi size vermiyorsa videoyu gönderin kendisine, o yapsın. Yapmamız gereken önce evde oturan kişi size bir izin verecek ya. İzni vermek için arama çubuğuna şöyle bir şey yazması gerekiyor. Hemen yazalım. Evet arkadaşlar, ben arama çubuğuna şöyle bir şey yazdım. Bu arada yakınlaştırdım kişinin ismi görünmesin diye. O yüzden kusura bakmayın. Yazılması gereken adres değiştirme muvaffakat. Evet, şu an ekranda da gördüğünüz üzere böyle bir şey yazacaklar. Şimdi burada bir sürü seçenek çıkıyor arkadaşlar.
Bu seçenekler arasında adres değiştirme, muvafakat verme seçeneğine gireceksiniz. Dediğim gibi bu açıklama ve yorum bölümünde link olarak paylaşıldı. İsterseniz buradan da tıklayarak gidebilirsiniz. Yani evde oturan kişi buraya gelecek arkadaşlar. Buradan işlem yapacağız. Yeni adres, yeni başvuru yapacağız daha doğrusu. Ve de burada bazı uyarılar var. Bunlara dikkat edin. Çünkü diyor ki eğer yanlış adres bildiriminde bulunursanız veya kişinin oturmadığı bir yerde bildirimde bulunursanız tespit edilirse ceza verilecek. Para cezası var. Ona göre dikkat edin. Ben uyarımı yapayım. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi burada yeni başvuru bölümünden işlem yapabiliyoruz. Hemen tıklayalım bakalım karşımıza neler çıkacak. Arkadaşlar dediğim gibi az önce de belirttim, maalesef böyle yakınlaştırmak durumundayım. Çünkü kişinin bilgileri görünüyor. Burada yine az önce belirttiğim üzere uyarılarda bulunmuş, işte yanlış adres beyanı veya hatalı adres veya sahte adres beyanında bulunduğunuz zaman ne olacağı ile ilgili bilgi vermiş. Burada da şu kutucuğu işaretlememiz gerekiyor. Ben bu bilgileri kabul ediyorum, anlıyorum yani eğer bir şey olursa ben hatalıyım veya işte yanlış bir şey yaparsam sorumluluk kabul ediyorum şeklinde bir kutucuk var. Bunu işaretlememiz gerekiyor. Zaten klasik bir şey yani sadece burada değil her e-devlet işleminde bu var. Bunu işaretliyoruz. Aşağıda da adresiniz görünüyor. Bu adres size ait olup olmadığını kontrol edin. Eğer doğru adresse devam edeceksiniz. İleri diyeceksiniz arkadaşlar. İleri diyelim biz. Evet, geldik önemli bölüme. Burada şimdi şöyle gösterelim. TC kimlik numarası, ad, soyad bilgilerini girmeniz gerekiyor. Karşı tarafın, yani evinize gelecek olan kişinin. Ya da siz eğer kendiniz için yapıyorsanız gideceğiniz adres için kendi TC'nizi, adınızı, soyadınızı yazmanız gerekiyor. Bu şu an evde oturan kişinin yapacağı işlemler olduğu için eve gelecek olan kişinin adını, soyadını, TC kimlik numarasını yazması gerekiyor. En altta ise arkadaşlar burada bulunan seçeneklerden birini işaretlemesi gerekiyor. Çoğumuzda zaten ne mobil imza var ne e-imza var. O yüzden ne yapıyoruz? SMS diyoruz arkadaşlar. SMS'i de işaretledikten sonra önemli bir bölüm daha çıkıyor. Onu göstereceğim. Çünkü çoğu insan orada çok büyük hata yapıyor. Hemen onu bir göstereyim. Evet, hata yapılan bölüm burası arkadaşlar. Diyor ki TC kimlik kartınızın seri numarası. Çoğu insan diyor ki TC kimlik numarası diyor. Hayır arkadaşlar, TC kimlik kartınızın seri numarasını girmeniz gerekiyor. Yani fotoğrafınızın hemen yanında bulunuyor. Seri numarasını genelde A ile başlıyor. Hani çoğunlukla öyle gördüm. Bu rakamları yazacaksınız. Harfler ve rakamlardan oluşan bir dizi işte kod var. Onu yazacaksınız. TC kimlik numaranızı buraya yazmayın. Eğer TC kimlik numaranızı buraya yazarsanız sürekli hata verecektir. Evet, ben bu işlemleri bir yapayım, hemen devam edelim. Arkadaşlar şu an evde oturan kişi için son aşamadayız. Burada bir kod gelecek. Şu an kod bekliyoruz. Kod geldiğinde buraya gireceğiz ve işlemleri tamamlayacağız.
Daha sonra eve taşınmak isteyen kişi işlemlere başlayabilecek. Kodu bekleyelim bakalım gelsin. Evet arkadaşlar, nihayet başardık. Teknik sorunlar peşimizi bırakmıyordu ama oldu. Alo 199'dan gelen mesajı görüyorsunuz. İşlemler tamamlandı diyor. Şimdi evde oturan kişi işlemleri bitirdi. Şimdi eve gelmek isteyen kişi için işlemleri başlatalım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi oturmak isteyen, yani evde oturmak isteyen kişi E-Devlet'e girecek ve arama çubuğuna adres değişikliği muvafakatlı yazacak arkadaşlar. Muvafakatlı yazdıktan sonra böyle bir seçenek karşısına çıkacak. Oturmak için, birlikte oturmak için muvafakatlı diyecek. Yani birlikte oturmak için izinli olan kişi anlamında da kullanabiliriz. Yani bir nevi o anlamada geliyor. Bu seçeneğe tıklayalım arkadaşlar. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi seçeneği tıkladık arkadaşlar. Geliyoruz, geliyoruz. Burada bakıyoruz. Aa, diyoruz ki herhangi bir şey yok ki, olmamış. Bakın burada da yazıyor yani herhangi bir şey görülmüyor. Nasıl olur ya, az önce mesaj geldi yani oldu dedi ama olmamış görünüyor. Öyle değil arkadaşlar. Çok basit aslında bir yolu var, hemen göstereyim. Hatta E-Devlet'ten de bildirim geliyor. Yani işte E-Devlet'e girdiğinizde bir gelen kutusu mesajı görüyorsunuz. Muvaffakat işlemleriniz tamamlandı diyor ama burada göremiyorsunuz. İlginç, nerede acaba diye düşünürken aslında buraya tıklamanız gerektiğini unutmayın. Evet, burada çok yine hata yapılıyor. Maalesef ben de ilk başlarda hata yaptım. Hatta E-Devlet kapısını aradım, 160'ı aradım. Onlar sağ olsun söylediler. Yani bu bölüme tıklayacaksınız. Muvaffakatlı olan kişi yine aynı şekilde yeni adres bölümünden, yeni başvuru bölümünden işlemleri yapabilir. Bir tıklayalım. Burada yine çeşitli uyarılar var. Az önce belirttiğim uyarıları yine burada görebiliyorsunuz. Kutucuğu işaretleyip devam edeceksiniz. Ama devam etmeden önce de taşınma tarihinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne zaman bu eve taşındınız? Bunu yazmanız gerekiyor. Çok önemli bir detay değil ama olabildiğince doğru yazmanızda fayda var. Bir taşınma tarihimizi yazalım. Evet, son aşamaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada da aslında iki seçenek var. Adres bildirimi veya muvaffakatlı diye. Zaten kendisi işaretlemiş, bir şey yapmanıza gerek yok. Devam edeceksiniz. Ondan sonra aşağıda, hemen aşağıda size muvaffakat veren kişinin bilgileri görünüyor. O kutucuğu işaretlemeniz gerekiyor yine. Onu gösteremiyorum kişisel bilgi olduğu için. Yine aşağıda hangi seçenekle devam etmek istiyorsunuz diyor. İşte kimlik doğrula, mobil imza, e-imza veya SMS diye. Biz de orada yine SMS işaretliyoruz arkadaşlar. SMS işaretledikten sonra da yine bu sefer de geçmek isteyen kişinin kimlik seri numarasını istiyor. Evet, az önce yaptığımız işlemlerin aslında yine aynısını bize yaptırıyor. Bu sefer de eve geçecek olan kişinin seri numarasını, kimlik seri numarasını tuşlamamızı veya oraya yazmamızı istiyor. Ben oraları doldurdum. Şimdi ilerleyeceğim. Bakalım karşıma ne çıkacak. Aslında biliyoruz karşımıza ne çıkacak. Son aşama olarak yine kod isteyecek. O kodu girdikten sonra işlemler bitecek. Bakalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, son aşamadayız. Kod geldi. Kodu girdik, artık bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, kodu da girdikten sonra aslında bitti. Sadece teyit etmek amacıyla bilgileri gösteriyor. Bu bilgiler doğru mu? Eğer doğruysa başvuruyu tamamla diyeceğiz. Bitecek. Burada da zaten görüldüğü üzere arkadaşlar.
Son aşamadayız. Dediğim gibi daha doğrusu bitti zaten. Başvuruyu tamamla dediğimizde artık her şey tamamlanmış olacak. Bir orayı tamamlayalım. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar işlemler tamamlandı. Nüfus müdürlüğüne gitmeden evinizde oturarak kısa bir süre içerisinde, hatta 5 dakika içerisinde bu işlemleri bitirdiniz. Aslında teknik bir problem oldu birkaç kere. Onlar olmasaydı şu an ben de çabuk <laughs> bitirmiş olurdum ama ben en az bir 10-15 dakika uğraştım ne yazık ki. Bir de video çekiyoruz ya, ondan da dolayı biraz uzadı. Ve de bu şekilde videomuzu da bitiriyoruz arkadaşlar. Ama sizin desteğinize ihtiyacımız olduğunu unutmayın. Videonun başında da söylemiştim. Sonunda da söyleyeyim. Kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Abone olup beğenirseniz videoyu çok seviniriz. Evet, o zaman videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.